Ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız
Ne yapıyorsun anneciğim sen?
Arabaları kaydırdım.
Cereyan yine gidip dur o güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Yeah, tamam geldi yazdım an ve an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Ben susmam devam. Go. Herkes kan revan. Kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela.
Çok güzel diziyorsun.
Gibi şokolade marmelat.
Al.
Ama bu kırık araba, tamam mı?
Tamam anneciğim. O zaman onu ayıralım kenara.
Ne?
<clears throat> Onu o zaman kenara ayıralım.
Tamam. Al.
Tamam.
Ayırdım.
Tamam.
Bu kırık araba değil. Kamyon. Onun arkası
Evet.
ateş. Bu, bu yaramaz adam.
Hmm.
Bu, bu, bunu da ayırırım ben de.
Tamam. Baban da sana yardım etsin mi anneciğim?
Evet.
Yoksa onlar yetişmeyecek babası. Onları oraya dizebilir misiniz?
O, onu da ayıracağım ha. Onları da, onların hepsini de ayıracağım.
Hmm.
Ha, baba.
Evet, benim oğlum onları tek tek diziyor. Sonra onların hepsini kaydıracağız.
Evet. Bunları o, onun arabalarının yanına getireceğim.
Evet.
Bu arabaların yanına. Lan.
Hmm. Yılan da oradan kayabilir.
Evet.
Diye aşağı inebilir.
Evet bak.
Evet.
Sonra da yuvarlanıyor. Bir daha yuvarlanıyor.
Evet. Evet.
Beş. Ateş. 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 Bakın. Beş. Beş. Bir tane daha yer yok ki anne.
Var anneciğim var. Oraya dizebilirsin onları.
Bu, ama bu, bu zor ama.
Onların böyle önüne doğru dizebilirsin.
Tamam.
Evet.
Bu ne?
O da o sarı arabanın arkadaşı.
Hayır, bu turuncu.
Pembe.
Bunu seviyorum ki bu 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 e, Hı hı.
Sarı.
Evet. Bir de ha.
Evet.
Bir tane kalıyor. Bunun, bunun
Evet, onların önüne dizebilirsin onları anneciğim.
Tamam. Motoru da kestim. Motoru da koyayım.
Hı hı. Evet, onu da kaydırabiliriz biz.
Evet. Vam diye koyabilirim.
Evet.
Hop.
Ay, polis arabamız da çok güzel.
Evet. Şişman bir de.
Evet, tombul tombul.
Tombul tombul. Bitemez bunlar. Babam yokken bitemez bu oyuncaklar.
Evet, arabalarımızı böyle dizdik.
Daha var ya.
Bitti mi?
Evet.
Evet.
Bunu, bunu koymadık buna.
Hmm.
Koyalım. Koskocaman bu. Koskocaman.
Evet, hangilerinden başlayalım kaydırmaya anneciğim?
Hmm, çocuklardan başlayalım.
Tamam, hadi bakalım. Oo, önce polis arabası. Çok güzel. Hmm, olmadı o. Tabii Noyan bu arada domuz Peppa'yı yapıyor.
Babasını da yapayım mı?
Düzgün kaydır onu.
Kaymaz ki düzgün.
Evet.
Şimdi büyük çocuklardan şimdi başlayalım. Bu daha daha küçük.
Evet. En küçükleri o.
Bu daha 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 küçük. Onun o arkası bak. Bu kamyon arkası. Bu bu da o araba o kamyonun o o arkası.
Vay, bu güzel oldu.
Bu, bunu da kaydılarım.
Evet.
Eşyaları.
Evet. Hmm, bu da güzel kaydı.
Büyüklerden mi başlayalım, çocuklardan mı?
Sen hangisinden istiyorsan anneciğim.
Hı, ambulanstan başlayalım.
Tamam.
Bu daha daha daha
Vay, bu güzel oldu.
Ve ona. Ta da da büyük bu.
Evet.
Kafası da büyük şişman.
Oy, bu da güzel oldu. Hmm, bu da güzel.
Tuvalete gidiyorum.